Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenerek izlersiniz. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmaya davet ediyorum. Ezgi Mola'nın programında samimi itiraflarda bulunan Kerem Bürsin, Hande Erçel'in egoist bir olduğunu sanıyormuş ve tanışınca hiç öyle olmadığını görüp çok şaşırmış arkadaşlar. Projeyi kabul ettikten sonra başrolü kiminle paylaşacağını öğrenince eyvah kim bilir neyle karşılaşacağız diye bile düşünmüş Kerem Bürsin arkadaşlar. Sete yakınlaşan çift aşkını tatil fotoğrafları ile belgelenmiştir arkadaşlar. Anında böyle videoların devamı için kanalıma abone olup güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere.